Pek sigara içen biri sayılmam. Ama göğüse alınan bir darbenin ardından dünyada olan yavaş ölümler hakkında daha az endişeleniyor insan. Uzun lafın kısası, almamam gereken bir iş aldım. Hep güzel olanlar senin ölmene neden olur derler. Ama bu çok yakışıklıydı. Karşı koyamadım. Yavaşça kaynayan bir tencerenin içinde bir kurbağa gibiydim. Ya da palyaço arabasına binen ilk palyaço gibi. İş işten geçene kadar çıkmanız gerektiğini anlamıyorsunuz. Bir şey diğerine bağlandı ve ben kendimi ay ışığında şeytan ile dans ederken buldum. Yüce İsa için alan bırakmaktansa üç yüz elli yedi Magnum için alan bıraktı. Sizi ayrıntılarla boğmayacağım. O yüzden direkt sadede geleceğim. Bu adam yüzünden birçok insan öldü. Ee, William C. Hay ananı sikim. Hadi lan! William C. Barnum. Namı değer Albay. Tıpkı Bar Mitzvah'mda olan bir palyaço gibi onu ilk gördüğümde onun bir baş belası olduğunu anlamıştım. Tıpkı muhteşem bozo gibi o hayatıma girdiğinde bir sürü insan öldü. O günden beri onu yakalamaya çalışıyorum. Tıpkı aynı koşu bandında koşan iki çıplak erkek gibiydik. Rahatsız edici derecede yakın ama her zaman bir adım arkada. Ama kimse sonsuza dek koşamaz. Özellikle nefesini ensende hissettiğin doksan kiloluk terli bir dedektif peşindeyse. Lakin kolay olmadı. Onu köşeye sıkıştırdığım kaç tane ülke var sayamam. Onu büyük güçlü ellerimle kaç kere yakaladığımı söyleyemem. Onu her yakalar gibi olduğumda bir şekilde sıvışmayı beceriyor. Ama saklanacak delikleri azalıyor. Ve bunu hem gerçekten hem mecazen hem de örtmeceli bir şekilde söylüyorum. Ne kadar kurnaz olduğunu düşünürsen düşün, bir önemi yok. Eğer yıllardır bir kaçaksan, eninde sonunda hata yapacaksın.
Tamam, peki, harika. Çok sağ olasın.
Küçük bir tavsiye. Eğer problemlerinden kaçıyorsan bir şeye çok bağlanma. Ailen, sevgilin, arabanın üstündeki bavulların, bazı şeyleri arkada bırakman daha iyidir. Albay hilekar biri. Bir yılanın bikini giymeden önce kilo vermesiyle eşdeğer derecede kolay isim değiştiriyor. Arkasında bıraktığı izleri örtmeye çalışırken takma isimlerden takma isimlere koşturdu. Ama hep aynı tanıdık rollere girmeyi beceriyor. İçmek, kavga etmek, flörtleşmek, dans etmek.
Albay hep eksantrik bir herif olmuştur. Ama en sonki kişiliği en beteri. Wilford, anaları seven Warfstache. Gel lan buraya pembe saçlı. Kıpırdama lan göt veren. Ellerini kaldır. Öyle değil lan. İndir indir. Yere çök. Yere çök lan hemen.
Ya neden müzik durdu?
Bu sefer benden kaçamayacaksın götoş. Yere çök dedim ulan.
Seni bir yerden tanıdım ama.
Yere çök ulan art. Ne? Sen nasıl? Oyun oynamayı bırak. Hemen yere şu an yatıyorsun. Yoksa burada ağzını yüzüne boşaltacağım. Mermileri.
Davut? Davut! Davut? D- Davut? Galip? Soner? Berk? Davut! Ben de diyorum nereden tanıdım ya. Ne var ne yok. Hanım nasıl?
Evli değilim ulan. Kes lan artık. Sayamayacağım kadar fazla insanın ölümü sebebiyle tutuklusun.
Şey bu tamamen saçmalık. Ben kimseyi öldürmedim.
Ha, öyle mi canım? Sen ne dersin o ortak? Eh.
Beni iyi uğraştırdın birader. Ama hikayem birazdan bitecek. Duvarda yazan adalet yazısı sana tüm o kanun kitaplarını fırlatacak. Ve sonra seni bir hücreye tıkacaklar. Ve sonra oranın anahtarını fırlatacaklar. Ve ondan sonra da hücreyi fırlatırlar. Hem de bir göle. Ama ben ona bir şeyler fırlatmadan önce değil. Kuyruğu eşeğe takmaca oynayacağız. Ama o eşek olacak ve kuyruk da benim duygularım. Ama kendi önüme geçmemeliyim. Onun geride bıraktığı bu kalbimdeki deliği doldurmak için onunla sadece bir geceye sahibim. Artık sorularımı cevaplandırma zamanı.
Biz bir ara sevgili miydik yoksa?
Hayır, sevgili falan olmadık. Delik bir metafordu, beni tam kalp...
Araba.
Ha! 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 Hassiktir, kıl payı atlattık.
Onları öldürebilirdik.
Ne alaka şimdi amına... Sen nasıl... Nasıl yaptın? Kaç tane parmağımı tutuyorum?
Dört.
Müşkül pesent. Kranta.
Ne yapıyorsun?
Çamşırı.
İyi misin?
Kafama nasıl girdin amına koyayım?
Neden çığlık atıyorsun?
Kafamın içinden çık.
Hala çığlık atıyorsun.
Aa!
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 Yetti artık oyunların. Senin götün önümüzdeki yirmi dört saat boyunca bana ait olacak. Ve o güzel götle harika vakit geçireceğim. Cevaplar almak için. Senden.
Şey, şey ben sanırım burada biraz kalabilirim ve rahatlayabilirim. Güzel bir yerin varmış. Birazcık daha renkli olsa daha iyi olurdu tabii.
Sokacağım renklerine ya. Hiç canın sıkılmıyor mu? Herhangi bir vicdan azabı belirtin var mı? Yoksa kendi suçlarını yüzleşemeyecek kadar korkak mısın?
Şey, ba- bana isim takmana hiç gerek yoktu. Bilirsin kelimeler can yakabilir. Nazik olmalısın, nazik.
İsim takmaca. <laughs> Peki şey, hangi ismi tercih edersin? İsmin William J. Butterfield mı?
<laughs> Şey, benim ismim aslında da... Ah.
Üçüncü Wilson Jackson Buttermellow mu?
Bak aslında ben o ismi el al.
Wingleheimer. Peki. Sadece Wingleheimer mı?
Pekala, o ismi birazcık makarasını almış olabilir. Ah.
İsimler, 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 isimler. Sırf olması gereken isimden uzaklaşabilmek için. Katil.
Abe? Abe. Abe, kaç yıl oldu? Nasılsın? Ne var ne yok? Hala nasıl?
Oh, her şey tıkırında. Çünkü ben bugünün gelmesini çok çok uzun zamandır bekliyordum. Ki seninle oturup konuşup konulardan geri kalmasak.
Vay vay. Herkes burada ha?
Nasıl yaptın lan bunu?
Ne kadar da genç görünüyoruz.
O kıçını sandalyeye geri koysan iyi edersin. Ayrıca o kıçını sandalyeden nasıl kaldırdın? Anlatacaksın. Bana o kıçını nasıl sandalyeden çıkardın anlatacaksın ki o kıçını sandalyeye nasıl geri koyacağım anlayayım.
Selin'e baksana. Kalbim hala onun için atıyor, inanılır gibi değil. Ama eğer beni görseydi muhtemelen kalbimi sökerdi.
Ne?
<laughs> Nasıl buldun bunları?
Onlar, onlar her zaman bendeydi. Topluyordum onları. Bulabildiğim her türlü ipucunu topluyordum ki bir gün seni öldürebileyim.
Bu çok tatlı.
Tatlı matlı değil, mide bulandırıcı.
Mide bulandırıcı derecede tatlı.
Onu kastetmediğimi biliyorsun.
Bak, seni hatırlayamadığım için çok ama çok ama çok üzgünüm. Anılarım bir süreden sonra bulanıklaşıyor. Bazenleri en basit şeyleri bile unutabiliyorum.
Oh, inan bana. Yaptığın tüm kötü şeyleri düşünmek için vaktin olacak. Hele bir seni hücreye atsınlar, sonra o anahtarı fırlatsınlar, sonra o hücreyi de... Bu şeyi nasıl yapıp duruyorsun amına koyayım ya?
Her şey çok kolay bir şekilde bulanıklaşabiliyor. Zaman, yer, sebep, sonuç. Kim izini sürebilir ki? Ne yaptığını merak ettim de onlara bakıyordum. Neymiş bu? Ayakta uyumak.
Ciddiyim. O sandalyeye geri otur hemen. E, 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 elimde daha fazla ip var. Belki işe yarar.
He, denemeye değer. Oh, tren. Ah, treni hatırlıyorum. Karda kışta ne kadar süre sıkışmıştık.
Ne?
Ha, hatırlamıyor musun? Sorun değil, muhtemelen daha yaşanmadı. Ah, ama en iyi işlerimizden birisiydi diyebilirim. Bir tık spoiler olacak ama sıkıntı olmaz umarım. <laughs> Birlikte yaptık. <laughs>
Anlayamıyorum.
Şşş, şşş, şşş. Hı, şimdi olmaz. Yetişkinler konuşuyor. Sonrası için sakla.
Neler oluyor lan?
Ha? Ben de tam olarak bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse artık hiçbir şey anlayamıyorum. Ama seni hatırlıyorum. Ve sana bunca yıldan sonra vermem gereken bir şey olduğunu da hatırlıyorum. Özür dilerim.
Çekil lan üstümden.
Bunca yılın ardından öğrendiğim tek bir şey varsa o da iyi bir özürden daha iyi bir ilaç olmadığıdır.
Ben artık hiç hiçbir şey anlayamıyorum.
İşte bak! Hiçbir şeyin bir anlam ifade ettiği yok. O yüzden bu kadar güzel.
Güzel.
Bunun nesi sana güzel, güzel geliyor ha? Ne çeşit hastalıklı, manyak bir orospu çocuğusun lan sen. Kim bunun güzel olduğunu düşünür ki?
Bak, isim takmacasyon hakkında ne konuşmuştuk?
Sen insanları öldürdün. Hem de düzinelercesi. Arkadaşlarımı öldürdün. Ortağımı öldürdün. Sen bana sıktın. Bana.
Anladığım kadarıyla sen beni kötü adammış gibi göstermeye çalışıyorsun.
Kötü adam sensin lan.
Tamam tamam, mola, mola verelim, mola. Mola. Hu hu hi ha hu ha hi mola. Anlıyorum. Beni avlamaya çalışıyorsun. Yıllardır, ne yıllardır, yıllardır yıllarını veriyorsun. Tüm dünyada kovalıyorsun. Yatak odalarından girip tuvaletlerden çıkıyorsun. Oradan dans salonlarına. Beni yakalamaya çalışıyordun ve on numara iş çıkarıyordun. Ama ve, ve lütfen beni yanlış anlama, hakaret etmeye çalışmıyorum. En yakın karşılaşmamız ne, ne, ne zamandı? Tam, tam bu zamandan önce.
En yakın karşılaşmamız mı?
Evet, evet, evet.
Tam bundan önceki mi?
Evet.
Kolay soru. En son şeye git. Şey. Şey. Sen... E, e, evet. Aa, en son sen şeyde... Seni orada... Seni yakalayacaktım. Seni takip ediyordum. Ama sen bir ülkeye uçtun. Şey... Şeye... Aa, aa, <laughs> tamam tamam tamam. Evet evet. Üç yıl boyunca kayıplara karıştın. Ama bir yerde sığındığına dair bir haber aldım. Nerede işte ya? Biriyle şeyde... E, e, evet evet evet. Aa, en son sen de şeyde...
De, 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 üç, üç, üç yıl demiştin. Hangi üç yıldan bahsediyorsun?
Ta, tarih olarak mı?
Evet, tarih olarak.
Şey... Şey ya, şey zamandı ya işte. Şeydeydi işte yani. E, şeydi. E, şey. Şeydi ya. E, neydi? Hat- hatırlayamıyorum. Ben... Ben ha, bu davaya bağımlı gibi yaşıyorum. E, yıllardır. Her günün her saatini seni yakalamaya çalışmakla harcadım. O zaman niye hatırlayamıyorum?
Delirdin mi?
Hayır, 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 hayır. Dostum, sen kesinlikle delirmedin. Kimsenin sana deli olduğunu söylemesine izin verme. Sadece, sadece küçük ayrıntılara fazla odaklanmışsın, detaylara. Kim kimi öldürdü, kim kimi sikti, cart curt. Büyük resme odaklanmıyorsun.
Henüz yaşanmamış şeyleri bilmek imkansız.
Aynen öyle. Tıpkı kalbinden vurulan birinin hayatta kalması kadar imkansız. Değil mi?
Bu uyanamayacağım bir kabustan ibaretti. Kalbimin atışı kulaklarıma Morse kodu gibi geliyordu. Ama Morse kodunu asla öğrenmedim. Aklım sanki bir hamster topunun içinde yokuş aşağı gidiyor. Ne kadar hızlı olursam olayım ona yetişemiyorum. Palyaço Koleji'ndeki ilk yılımı tekrarlıyor gibiydi ve ben...
Hayır, hayır, hayır. Yok, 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 hayır, hayır. Hemen kayıp gitmek yok. Dinle dostum. Benim için de biraz şok oldu. Hayat biraz çılgınlık ister. Ama ölüm niye istemesin ki? Ama sanıyorum ki bu stres seni biraz etkiliyor. Dinlenmen lazım. Bu, sen, sen yeni doğmuş bir geyiksin. Anlamsız dünyada bacaklarını arayan yavru bir geyik. Bu yüzden yalnızca bu gece için. Hadi tüm şu kovalamacaları, öldürmeleri ve çık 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 pow pow. Aman Allah'ım sen bir katilsin şeylerini unutalım. Ve yalnızca bu gece için niye biraz eğlenmiyoruz acaba?